Başladım.
Başladı.
Evet arkadaşlar.
Kaç saniyede?
Ben diyorum 11 saniye attık. Şimdi yavaş yavaş çekmeye başlayacağım. Evet vurdu, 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 vurdu ve aldı. Evet Mehmet abi görüyorsun. Herhalde bir kilo vardır.
Var var.
Çekmeye karşılık.
Rahatlıkla.
Evet, beni de alabilirsin arada böyle.
Ya sen ne yapacağız?
Ya al şunu.
Balina gibi seni mi çekip duracağım?
Kamış çekiyorsun sen.
Çekiyorum ya, kamış da çekiyor, alıyor. Sen balığı göster bana.
Hay maşallah. Ya bak ya.
Yine iri geldi hadi.
Evet Ali Kavak evde uyun mu sen? Melih Kara Küçükoğlu evde uyun mu yoksa sen? Dur lan dur lan dur koparacaksın hadi gidin.
Kuyruğu ısırdım vermiyor.
Ya vermiyor niye öyle yapıyorsun? Hoppala oğlum.
<laughs> Elini aç. Bir sürü mı dişleri var mı?
Ah neyse bak.